Merhaba sevgili gençler. Yaş problemleri 41. örnekte kalmıştık. Neymiş 41. örneğimiz bakalım. 8 yıl önce iki kardeşten birinin yaşı diğerinin yaşının 4 katına eşittir. Bir tane küçük kardeş olsun, bir de büyük kardeş olsun. 8 yıl önce. 8 yıl önce ne varmış? Bakalım. Birinin yaşı diğerinin yaşının 4 katı. Bunun yaşı x ise bunun yaşı 4x'tir. Tabi bu 8 yıl önce. Şimdiki duruma bakalım. Şimdi ne olmuştur? 8 yıl önce böyleyse 8 yıl geçmiş. Küçük kardeş x artı 8, büyük kardeş de 4x artı 8 yaşına gelmiş. Daha sonra ne olmuş bakalım. Küçük kardeşin 15 yıl sonraki yaşı. Küçük kardeşin 15 yıl sonraki yaşı şudur. X artı 8'e bir 15 eklersek üzerine ne olur? X artı 23 olur 15 yıl sonra. Küçük kardeşin şimdiki yaşına eşit olacak. Büyük kardeşin pardon. Nasıl küçük okuyorum bunu? Büyük kardeşin şimdiki yaşı da şuydu. 4x artı 8'di. Buna eşit olacakmış. Şimdi gelelim. Buradan 3x olur. 18'i karşıya atarsak 23'ten 8 çıkarsak 15 olur. Ne sorulmuş? Küçük kardeşin şimdiki yaşı kaçtır? Küçük kardeşin şimdiki yaşı hemen 3x 15 ise x 5 deyip sonra buradan hemen şuraya x 5'tir deyip A şıkkını işaretleyip geçersek hata yaparız. Bize ne sorulmuş? Küçük kardeşin şimdiki yaşı. Şimdiki yaşı şurasıydı. X 5 ise eğer 8 ile 5'in toplamından dolayı ne yapar? 13 olur. Cevabımız D seçeneğinde. Ramazan'ın bugünkü yaşı, Ramazan var, bir de Şaban varmış. 5 yıl önceki yaşına eşittir. Ramazan'ın bugünkü yaşı Şaban'ın 5 yıl önceki yaşına eşitse bu cümleden şu sonucu çıkarabiliriz. Demek ki Şaban nedir? Ramazan'dan 5 yaş büyüktür. Çünkü Ramazan'ın şimdiki yaşı Şaban 5 yıl önce oradaymış. Demek ki Ramazan x yaşındaysa Şaban Ramazan'dan 5 yaş büyüktür. Güzel yorumlamak lazım. Bakın burada anlam karmaşası olabilir kafanızda. Ramazan bugünkü yaşı, yani Ramazan şimdi ise Şaban 5 yıl önce o yaştaymış. Şaban'ın 5 yıl önceki yaşına eşitmiş. O zaman ben Şaban'ın Ramazan'dan 5 yaş büyük olduğunu anladım. Şaban'ın 7 yıl sonraki yaşı ise, Şaban'ın 7 yıl sonraki yaşı nedir? Buna 7 eklersek x artı 12 olur. 7 yıl sonraki yaşı ise Hakan'ın, bir de Hakan varmış.
Hakan'ın 5 yıl önceki yaşına eşittir. Şaban'ın 7 yıl sonraki yaşı x artı 12. Hakan'ın 5 yıl önce bu yaştaymış. O zaman Hakan demek ki 5 yıl daha büyümüş bunun üzerine. Hakan da o zaman şu anda x artı 17, 5 yıl daha geçmiş üzerinde 17 yaşındadır diyeceğiz. Bakın bu yorumlamayı güzel yaptıktan sonra işimiz kolay. Buna göre diyor Ramazan doğduğunda Hakan kaç yaşındaydı? Şimdi Ramazan x yaşında, Hakan x artı 17. Demek ki Hakan Ramazan'dan 17 yaş daha büyük. O zaman Ramazan doğduğunda Hakan 17 yaşındadır diyeceğim. Cevabım B seçeneğinde. Yani şuradaki bu bundan büyüktür, o ondan küçüktür. İşte 5 yıl sonra, 7 yıl sonra bunları çok iyi yorumlamak lazım. Ondan sonrasında bunu rahatlıkla yapabiliriz. Yani şöyle bir ikinci yol yapabilir miyiz? Bir de ona bakalım. Aslında aynı kapıya çıkar ama şöyle diyeyim, x olsun, bunun yaşı y olsun, bunun z 3. Burada üçlü kullanmadım ama bakın üçlüden teke nasıl döneceğim? Şimdi diyor ki Şaban'ın 5 yıl önceki yaşı Ramazan'ın bugünkü yaşına eşitmiş. Demek ki bunun y eksi 5 diyelim Şaban'ın yaşı, çünkü y'ye Şaban'ın 5 yıl önceki yaşı neye eşitmiş? Şu Ramazan'a eşitmiş. Ramazan'ın yaşına eşitmiş. Ben buradan y'yi x cinsinden bulmak istersem y 5'i karşıya atarım. X artı 5 eşittir y. Demek ki y yerine x artı 5 yazabilirim. Bakın burada biz zaten y yerine x artı 5'i burada doğrudan yazdık. Bunu yorumlamayı yaptık. Şimdi gelelim. Şaban'ın 7 yıl sonraki yaşı. Şaban'ın 7 yıl sonraki yaşı. Şaban'ın yaşı şu anda y'ye. 7, pardon, x artı 5 dedik artık Şaban'ın yaşına. X artı 12 olur. 7 yıl sonraki yaşı Hakan'ın 5 yıl önceki. Hakan'ın da Z ya. Bunun da 5 yıl önceki yaşına eşitmiş. Yine bakın 5'i bu tarafa atın. X artı Z'nin de buradan x artı 17 olduğunu bulabiliriz. Biz de zaten burada onu bulmuştuk. Bundan sonra da deriz ki Ramazan'dan Hakan 17 yıl fazlaymış yaşı. O zaman demek ki Ramazan doğduğunda Hakan 17 yaşındadır diyebilirim. İkinci yol olarak da bunu düşünebiliriz. Bana göre bunu yorumlarsak şu kısım daha kolaydır. Bir annenin bugünkü yaşı, kızının yaşının 6 katıdır. Anne var, kızı var. Bugünkü yaşı kızı eğer x dersek annenin yaşı bunun 6 katıymış. Kızı annenin bugünkü yaşına geldiğinde, yani kızı annenin bugün yaşına geldiğinde dediğinde kız 6x yaşına geldiğinde, çünkü anne bugün 6x yaşında. 6x yaşına geldiğinde kaç x'lik bir artış olmuş? Bakın burada x'ten 6x'e kadar 5x'lik artış olmuş yaş olarak. O zaman anne de 5x artacak. Demek ki anne de 11x yaşına gelecek. Kızının bugünkü yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı 85 olacağına göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? 6x'i soruyor yani. Ve buradan bakın 17x eşittir 85 olursa x 85'i 17'ye bölersek 5'tir. İşte şurayı sormuştu. X 5 ise eğer 5 kere 6 30. Anne bugün 30 yaşındadır diyeceğiz. Evet, Ahmet varmış bir de Hasan varmış. Ahmet ile Hasan'ın bugünkü yaşları toplamı 56'dır. Ahmet ile Hasan'ın 56 ise ben Ahmet'e x diyeyim. Çünkü burada Ahmet'in yaşı sorulmuş. Ahmet x ise toplamları 56 ise 56 eksi x'tir Hasan'da. Şimdi Hasan kendisinden daha yaşlı olan Ahmet'in yaşına geldiğinde demek ki 56 eksi x daha küçükmüş, x daha büyükmüş. Hasan diyor kendisinden daha yaşlı olan Ahmet'in yaşına geldiğinde Hasan'ın yaşı yani x olacakmış. Ahmet'in yaşına geliyor çünkü. X olduğunda yaşları toplamı 88 olacaktır. Yaşları toplamı 88. Şimdi bu x olduğunda yaşları toplamı 88 olacaksa burada bakın şimdiki durumda yaşları toplamı bunların kaç? 56. İkinci durumda ben daha Ahmet'e bakın ikinci bunun da yaşı arttı ama ben bunun yaşına bir şey demedim daha. Bu durumda kaç olacakmış toplamları? 88 olacakmış. Şimdi ne kadarlık bir artış oldu yaşları toplamında? 56'dan 88'e kadar 32 yaşlık bir artış oldu. Tabii bu 32 yaş Hasan'ın ve Ahmet'in ikisinin yaşındaki bir artış. Yani artık ben şunu anlayabilirim ki bu 32 toplamı Ahmet'in ve Hasan'ın yaşının ikisinin de artışı. Çünkü ortak artacaklar. 32 ise o zaman 16 bunun yaşı artmış. 16 da Hasan'ın yaşı artmış diyeceğim. Demek ki o zaman Ahmet'in yaşı x artı 16 olmuş. Çünkü 32'lik bir artış varsa 16 bundan 16 bundan gelmiş 32'lik artış. Şimdi gelelim buradan sonra ne yapacağız? Kendisinden daha yaşlı olan Ahmet'in yaşına geldiğinde ise yaşları toplamı 88'dir. Burada 16'lık bir şey varsa bakın şu fark da demek ki 16'ymış. Ben şunu anladım o zaman x'ten 56 eksi x'i çıkardığımda demek ki bu fark 16 olacakmış. O zaman düzenleyelim. X eksi 56 artı x eşittir 16. 2x buradan ne yapar? 56'yı karşıya artı olarak geçerim. 56, 66, 72 yapar. X 2'ye bölersek 72'yi 36 yapar. Ahmet'in bugünkü yaşı diyor. Ahmet'in yaşına ben x demiştim. Ahmet'in bugünkü yaşı 36 olur. Yani şuradaki yorumlamayı doğru yaparsak 56'dan 88'e çıkmış. 32'lik bir artış olmuş. Bu 32 Hasan'ın ve Ahmet'in ikisinin de yaşlarının artışıdır. Demek ki 16 16 artış olmuş. Buradan bu farktan hemen doğru sonucu bulabiliriz artık. Şule ve Şahin'in 6 yıl önceki yaşları toplamı 24'tür. Şimdi Şule var ve bir de Şahin var.
Şimdi şuna bakalım. 6 yıl önce yaşları toplamı 24 ise şimdi yaşları toplamı kaçtır bunların? Bakın 6 yıl geçmiş. Şule de 6 yaş artmış. Şahin de 6 yaş artmış. Toplamları toplamda 12 artış gösterir. Yani şimdiki yaşları toplamı 36'dır. Bakın Şule'nin yaşı x ise Şahin'in yaşı o zaman 36 eksi x olacak. Şimdi gelelim. Bundan sonra ne yapacağız? Şule diyor Şahin'in yaşına geldiğinde Şule'nin yaşı yani 36 eksi x olduğunda yaşları toplamı 52 olmaktadır. Burada yaşları toplamı da 52 oluyormuş. Şimdi buradaki yaşları toplamı kaçtı? 36 idi. Şimdi bakın 36'dan yine az önceki soruda olduğu gibi 36'dan 52'ye ne kadarlık bir artış olmuş? 4 buradan 40'a kadar 14, 16'lık bir artış olmuş. Bu artış 8'i bundan gelmiştir. 8'i de buradan gelmiştir. O zaman ben şunu anladım. 36 eksi x'ten x'i çıkardığımda, yani şu ifadeden şunu çıkardığımda fark 8 olacakmış. 8 yaş artmış çünkü. Buradan 2x karşıya atarım bunu. 8'i bu tarafa alırsam ne yapar? 28 yapar. X buradan 14 yapar. Şule'nin şimdiki yaşına ben x demiştim zaten. Şule şu anda neymiş? 14 yaşındaymış. Halil'in yaşının Şakir'in yaşına oranı 5 bölü 2'dir. O zaman 5x'e 2x diyebilirim ben buna. Halil ve Şakir varmış. Halil 5x ise yaşı, Şakir de 2x'miş. Buna göre Şakir Halil'in bugünkü yaşına geldiğinde, Şakir Halil'in bugünkü yaşına geldiğinde, yani 5x yaşına geldiğinde bakın 3x'lik bir artış olmuş. Bu da 8x yaşına gelir o zaman. Geldiğinde Şakir'in yaşının Halil'in yaşına oranı kaç olur demiş. Şakir'in yaşının Halil'in yaşına oranı kaç olur demiş. X'ler sadeleşirse 5 bölü 8 olur. 46. soruda cevabımız A seçeneğinde. Aslı Kerem'in yaşına geldiğinde Aslı var, Kerem var. Aslı'nın yaşının Kerem'in yaşına oranı 3 bölü 5 olacakmış. Şimdi burada bir yaşları var bunların. Ama ben ikinci duruma bakacağım. İkinci durumda 3x'e 5x olacak. 3x'e 5x olacak. Şimdi burada diyor ki dikkat edin. Aslı Kerem'in yaşına geldiğinde Aslı'nın yaşının Kerem'in yaşına. Şu andaki bu yaş aslında üstteki yaş Kerem'in şuradaki yaşıdır. Gerçekten hani ne dediğimizi bir anlayalım. Bakın Aslı'nın burada bir yaşı var. Bilmiyor, soru işareti.
Bu yorumlamayı doğru yaparsak işimiz kolay. Aslı'nın bir yaşı varmış, Kerem'in de bir yaşı varmış. Diyor ki Aslı Kerem'in yaşına geldiğinde, Aslı yani 3x yaşına geldiğinde Kerem'in yaşına oranı 3 bölü 5'miş. 3x'e 5x'miş. Bakın buradan şu anda burada 3x'e 5x olmuş. Bunların oranı zaten şu oran 3'e 5 oranı şu durumda, ikinci durumdaki oran. Demek ki bu 3x Kerem'in normaldeki yaşıymış. İlk baştaki yaşı. O zaman şunu bir bakalım. Aslı'nın şimdiki yaşının Kerem'in yaşına oranı kaçtır diye sormuş. Şunun buraya oranını soruyor. Ne kadarlık bir artış olmuş? 2x'lik. O zaman burada da bir 2x'lik artış olacağına göre ben bunun yaşında x olduğunu buradan anladım. Çünkü burada da 2x artış olursa 3x. Aslında şu oranı soruyor. Buranın buraya oranını soruyor. Yani x'in 3x'e oranını soruyor. O da ne yapar? 1 bölü 3 yapar. 47. soruda B seçeneğinde. Evet. Şeyma doğduğunda Berrin var, Şeyma. Şeyma doğduğunda Berrin'in doğmasına 6 yıl vardı. Demek ki Şeyma doğduğunda daha Berrin'in doğmasına 6 yıl varsa ben şunu anlıyorum. Yani Şeyma Berrin'den 6 yaş büyüktür. Ulan Berrin'in yaşı x ise Şeyma bundan 6 yaş daha büyüktür. Doğru yorumlayacağız. İşimiz kolaylaşacak. Berrin Şeyma'nın yaşına geldiğinde, Berrin Şeyma'nın yaşına geldiğinde, yani Berrin'in yaşı x artı 6 olduğunda, Şeyma da tabii bakın kaç yıl arttı? 6 yıl arttı. O zaman bu da 6 yıl artacak, 12 olacak. Şeyma 23 yaşına geleceğine göre demek ki bu 23'müş. O zaman ben hemen buradan anlıyorum ki x 11'dir. Berrin'in bugün kaç yaşındadır demiş. Berrin'in yaşına ben x demiştim. Berrin bugün 11 yaşındadır diyeceğim. Aslı, Hakan ve Tolga'nın bugünkü yaşları toplamı. Aslı, Hakan ve Tolga'nın bugünkü yaşları toplamı kaçmış? 72'ymiş. Hemen buradan ne yapacağımıza bir bakalım. Evet, şimdi x diyelim, y diyelim ve z diyelim. Bunların toplamı x, y, z toplamı 72'ymiş. Bunu bir kere bir kenara yazalım. Şimdi diyor ki Aslı Hakan'ın bugünkü yaşına geldiğinde, yani Aslı'nın yaşı y olduğunda Tolga'nın yaşı da Hakan'ın yaşının 2 katı olacaktır. Aslı Hakan'ın bugünkü yaşına geldiğinde Tolga'nın yaşı da Hakan'ın yaşının 2 katı olacaktır. Şimdi şunu yorumlayalım. Hakan'ın yaşı kaç olacak? Şimdi bakın ne kadarlık bir artış oldu? Buradaki fark, çünkü bir Aslı bir artış gösterdi. Buradaki fark y eksi x kadar arttı. O zaman bu da aynı oranda artacak. Yani bunun y'nin üzerine y eksi x kadar bir artış olacak. Renkli kalemle gösterelim onu. Yani burada bir y eksi x'lik artış olacak. Hakan'ın yaşı artık 2y eksi x olacak. Şimdi bakın şu artışa dikkat edin. Bu daha büyük ya, y'den x çıkarıldı. Mesela burada şöyle düşünün. X'in 10 olduğunu düşünün. 5 yıl geçtiğinde 15 olursa aradaki farkı bulmak için 15'ten 10 çıkarır. 5 artış. O zaman bu da 5 arttı deriz. Y'nin üzerine bir 5 ekleriz. Böyle olur. Şimdi ben y eksi x artış gösterdiyse eğer Aslı'nın yaşı, o zaman Hakan da bu kadar bir artış gösterecek. Tolga da bu kadar bir artış gösterecek. Ama ben bir Tolga için bir şey yapayım şu anda. Onu kullanmayayım. Hatta şöyle, hatta onu da y eksi x'lik bir artış gösterelim. O da z artı y eksi x olsun. Şimdi bu kadarlık hepsi bir artış gösterdi. Ama burada bir şey daha verilmiş. Aslı Hakan'ın bugün yaşına geldiğinde Tolga'nın yaşı ne oldu şu anda? Z artı y eksi x oldu. Hakan'ın yaşı 2 eksi x'ti. Bunun 2 katı olacakmış. Evet, buradan artık z artı y eksi x eşittir 4y eksi 2x. Tek tarafa toplayayım bunları. Bu tarafa alayım hepsini. Bu tarafa 2x diye geçer. X sadece x kalır buradan. 4y eksi 4y diye geçer. Eksi 3y olur. Artı z eşittir 0 olur. Bir de burada denklemimiz var. Bunları alt alta yazayım. Taraf tarafa çıkarırsam bakın. X'ler gider, Z'ler gider. Eksi ile eksi olur, artı olur. Burası 4y olur. 4y 72 olur. Y de buradan ne yapar? 18 yapar. Şimdi bana ne sorulmuş? Hakan'ın bugünkü yaşı. Hakan'ın yaşına biz zaten y demiştik. 18 olur. İnşallah doğru bir şekilde, düzgün bir şekilde anlatabilmişizdir. Yani anlamadıysanız tekrar tekrar bir dinleyin. Anlamazsanız da daha sonrasında artık kusurumuza bakmayın. Ben bu kadar anlatabildim size. İnşallah anlamışsınızdır. Evet, bir de mola verelim burada ve ondan sonra diğer derslerimize devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.